Hello bitches. Evet arkadaşlar, merhaba. Yeni bir bölümle karşınızdayım. Bugün bugünkü konusu ne? Bugün podcast'imin konusu yiyişmeniz arkadaşlar. Maalesef kıtlıktan çıkmış gibi yiyişiyorsunuz. Yani bunun <laughs> önünü alamıyoruz. Ciddi bir e, sağlık sorunu. <laughs> Ciddi bir salgın söz konusu. Gençler ülkeyi Karabük Üniversitesi'ne çevirdi. Şimdi konuya nereden başlayacağım? Bu arada acıktığım için bir şeyler atıştırıyorum. O taraftan da bir taraftan şey yapıyor. Köpeğim beni rahat bırakmıyor yemek yiyebilmem için. Hmm. Şöyle arkadaşlar. Hmm. Bu patates kızartmaları da çok güzelmiş. Evet arkadaşlar. Şimdi sizin düşünceleriniz de benim için önemli. Ne kadar umursuyorum orası tartış <laughs> orası tartışılır. Düşüncelerinizi her zaman yorumlara yazabilirsiniz. Kötü düşünceler, aslında ben gerçekten kötü yorumları da okuyup hani e, hak verilebilirlik yanı var mı diye düşünüyorum. Gerçekten hani insan yerine koyup kötü, <laughs> kötü yorum yapan kişilere yani eleştirel gözle bakıp gayet medeni bir şekilde yani acaba haklılık payı nedir falan diye oturup bir bakıyorum bir iki saniye düşünüp. Sonra bakıyorum ki yani hiçbir haklılık payı yok. Boş beleş bir yorum. O zaman ne yapıyorum? Direkt çöpe atıyorum <laughs> yorumu. Her neyse, whatever. Konumuz önünüze gelenle yiyişmek. Şimdi zaten biliyorsunuz erkekler hani yeter ki nefes alsın. Hani kızlar, beni dinleyen kızlara söylüyorum. Hem cinslerimi size anlatacak değilim. Siz benim hem cinslerimi gayet iyi tanıyorsunuz. Yani nefes alsa yeter modunda erkekler. O yüzden onlar için bir önemi yok yani. Onları gördüğü kıza yapışır zaten. Yani Utanmaları olmasa onlar et, <laughs> kırk elli yaşındaki kadına bile yapışır. Yani daha sonraki podcastlerimde yani aklınıza alamayacağı iddialarda bulunacağım erkeklerle ilgili. Şimdilik bu videomu, <laughs> videomuzda konumuz başka bir şey. Başlıktan da anlayacağınız üzere. Şimdi e, bir kişiyle tanışıyorsunuz. Kızlar için konuşuyorum. Erkekler az önce söylediğim gibi zaten hemen dünden razı. Ee, çocuk yakışıklıysa, tipi iyiyse ya da hmm, karizmatikse ya da bunların hepsi çok komplike şeyler. Vücudu veya, veya hani iyiyse, yani çirkin olup vücudu iyi olabilir. Yani bir yerden size çekici gelmiştir ve hani al-, alıcı gözle bakmışsınızdır ve olur demişsinizdir. Yani siz ne, neye güvenip hemen böyle iki dakikada bir e, insana güvenip hemen e, o insanla sevişebiliyorsunuz? Yani bu konumuz bu. Yani bunun çok sakıncalı olduğunu düşünüyorum arkadaşlar. Yani günümüz e, dünyasında yani biliyorsunuz ki iki üç yıl önce bir e, bulaşıcı hastalık e, geçirdik. Dünyaca küresel bir salgın geçirdik, koronavirüsü. Şimdi benim demek istediğim yani bu kadar e, ki koronavirüs yani cinsel konu, hani cinsellikle de bulaşabilir. Cin sadece bir bulaşma faktörü olabilir o sadece ama hani koronavirüs cinsellikle alakalı bir şey değil. E, konumuz cinsellikle ilgili bulaşıcı hastalıklar falan filan. Şimdi günümüz hem dünyasında, Türkiye'de e, cinsel yolla bulaşabilecek birçok hastalık varken hani nasıl oluyor da hemen bir insanla görüşüp sevişebiliyorsunuz, öpüşebiliyorsunuz. Ee, yani dahası seks yapabiliyorsunuz. Yani umarım korunuyorsunuzdur. Ama ben size şunu söyleyeyim. Ee, hani bence sevişmek hani sekse göre çok daha tehlikeli. Yani sevişme şey sekste en azından korunuyorsunuz. Hani tabii ben korunma, korunanlar için söylüyorum. Korunmayanları zaten onlar zaten Allah <laughs> belasını verdiği için <laughs> onlar o onlar zaten Allah belasını verdiği için onlara bir şey demiyoruz.
Korunanlar için konuşuyorum. Yani korunanlar e, seks yapabilir ama hani sevişmeye dikkat etmeli diye düşünüyorum. Yani bir insanla önce bir zaman geçirmeniz gerekiyor, onu tanımanız gerekiyor. Hani sağlık bilgisi hakkında hiçbir bilginizin olmadığı bir insanla hemen asla sevişemezsiniz, öpüşemezsiniz. Yani size bakın <laughs> şey gibi konuşuyorum, koca karılar gibi konuşuyorum sanki. Gören de hani bugüne kadar sabah akşam sevişmişim de. Hmm. Tabii yani az değil yani ben de çok seviştim de. <coughs> Her neyse. Hmm. Benim demek istediğim, bir erkekle tanışıyorsanız tamam, tipi hoş olabilir, sizi çekici, sizi çekebilir, çekici olabilir falan. Ama kesinlikle zevkinizin, hormonlarınızın, mantığınızın önüne geçmemesi gerekiyor. Eğer mantığınızın ve aklınızın önüne geçerse libidonuz, hormonlarınız, zevk ve ihtirasınız, o zaman ayvayı yersiniz. O yüzden şimdi iyi dinleyin. Bir erkekle tanışıyorsanız önce belli bir süre geçmesi gerekiyor. Onu tanımanız gerekiyor. Kaldı ki tanıdığınız biri olsa bile belki de onun hakkında bilmediğiniz bir şey var. Belki onun bulaşıcı bir hastalığı var. Belki H P V kapı-, kapacaksınız ondan. Yani kızlar gerçekten erkekleri hafife almayın. Erkeklerin biliyorsunuz beyni cinsel organlarında olduğu için, yani dürtüsel oldukları için buldukları her deliğe sokmak isterler. O yüzden tabii istisnalar kaideyi bozmaz. Efendi, beyefendi erkekleri onları köşeye ayırıyoruz. Onlar zaten istisna. Her neyse. Yani bu kişiler Sabah akşam kim bilir kaç kişiyle yatıp kalkıyorlar. Yani kaç kişiyle bu kişiler temas ediyor, et ete değiyor. Yani bunların hepsi işte cinsel bulaşıcı hastalıklara sebebiyet veriyor. Belki de hani bulaşıcı bir hastalığa sahip olduğunu bile bilmiyor. Emin olun ki böyle bir iddiada bulunuyorum. Erkeklerin çoğu bulaşıcı bir hastalığa sahip olup olmadığını umursamaz. Kaç tanesi düzenli kontrol yapıyor? Gidip sorun. Sokakta <laughs> sırayla çevirip sorun. Düzenli test yapanlara bir sorun bakalım. Yapması gerekiyor çünkü. Kadın erkek fark etmez, düzenli bir şekilde e, test yapmaları gerekiyor hastanede. Her neyse. Ee, bu yüzden risk oluşturduğunu, şu an dilim yandı, bir dakika. Kusura bakmayın. Ay, acı sos da bayağı acıymış. <coughs> Her neyse. Konumuz da acı. <laughs> Şimdi gerçekten ciddiye alınması gerekiyor. Hafif, hafife almayın. Tabii bu kadınların şey olduğunu göstermez. Kadınların rahibe Teresa olduğunu göstermez. Kadınlar da tabii ki çok ilişkiye giriyor. Erkekler de ilişkiye giriyor. <laughs> Hep birlikte zaten Allah cezalarını verecek ama yani demek istediğim hani erkekler e, dikkat etmiyor. Kadınların ben daha çok duyarlı, bilinçli olduğunu düşünüyorum. Erkekler bu konulara hiç dikkat etmiyor. O yüzden kadınların kesinlikle cinsel birliktelik yaşadığı, yaşamak istediği bireyleri iyi seçmesi gerekiyor. Bakın e, az önce dediğim gibi sekste en azından kondom sayesinde korunabiliyorsunuz. Ama sevişmede böyle bir şey de yok. Sevişmede doğrudan temas halindesiniz. Tükürük bezleriniz falan filan birbirine geçiyor. Bunlar ciddi şeyler. Belki de senden hemen bir saat önce birisiyle sevişip, yiyişip, sikişip sana geldi. Bunu bilemezsin. Yani nereden biliyorsun diye sor- <laughs> sormayın bana. Her neyse. Böyle arkadaşlar, amacım, amacım bireylerin bilinçlenmesini sağlamak. Tamamen bu. Yani evet, ben de yani hmm, Hoş, çekici birisi görünce ben de sevişmek isterim ama tanımak gerekiyor. Mesela ben yakın zamanda H P V aşısı yapmayı, yaptırmayı düşünüyorum erkek olmama rağmen. Yani genellikle hep kadınlar yapıyor. Ama ben fiyatı her ne kadar yüksek olsa ve S G K tarafından karşılanmasa da eczanede satılıyor. Sordum işte şey üç bine yakın bir para. Sadece bir doz. üç tane doz yaptırmak gerekiyormuş. İşte H P V aşısı yaptıracağım. Hmm, yani olabildiğince çevremizi bilinçlendirmeliyiz. Teşvik etmeliyiz. Bunlar utanılacak şeyler değil. Yarın öbür gün hmm, hastalık kaptığınızda o zaman daha kötü olur sizin için. O yüzden olabildiğince bu videomu paylaşın lütfen. Arkadaşlarınızla, Karabük <laughs> Üniversitesi öğrencilerle. Hmm, böyle yani arkadaşlar. Ben garipsiyorum açıkçası yani. Hmm, bu sosyal uygulamalardan, date uygulamalarından hmm, birbirlerini görüyorlar. Hop sağa kaydırıyor. Hadi gel. Hadi gel yiyişelim. İki dakika hemen böyle bir şey olur mu ya? Bu kadar basit mi? Yani insan vücudunun bu kadar basitleştirilmemesi gerektiğini düşünüyorum. Ma- Maalesef işte bu aslında mobil ıı, uygulamalar, işte bu, şey, bu sosyal uygulamalar, Hornet gibi, ondan sonra bu adı neydi? Hmm, unuttum ya. OkCupid miydi neydi? Onu da indirdim yakın zamanda, baktım. O da pek bir farkı yok. Onun dışında hmm, popüler bir uygulama vardı. Onu da bilmiyorum. Bunların hepsi ortak bir akılla ortaya çıkarılmış uygulamalar. Kapitalist dünyanın geliştirdiği uygulamalar bunlar. Piyasaya sürdüğü uygulamalar. Yani bunun insan versiyonunu düşünün.
Yani kapitalizmde ne olur mesela? Hep böyle insanlar ürünlere sürekli yeni şeyler çıkartılır. İşte iPhone gibi mesela, iPhone yeni modeller çıkarıyor sürekli mesela. Sürekli yeni şeylere e, teşvik etmeye çalışır. Yeni ürünler çıkarır. İnsanlar sürekli bir ç-, e, tüketim çılgınlığına dö-, yönelir ve böylelikle e, toplum iyice yo-, yani şey olur, dejenere olur. E, bu da onun gibi bir şey işte. İnsan vücudunu tüketiyoruz. İnsanlık ilişkilerini tüketiyoruz. elli yıl önce asla böyle değildi. İnsanlar sevişebilmek, seks yapabilmek için yani belki aylar geçiyordu samimiyet gelişebilmesi için. Şu an ise hoppala uygulamadan birisini bulup hemen eve davet ediyor. Yahu bir de mesela ş-, şöyle bir şey de var. Ee, buraya kadar hep sağlık açısından konuştum. Bir de güvenlik açısından konuşalım. Siz yani bu kadar Türkiye şu an gerçekten, bakın ben kendi alanımla ilgili olduğu için sizi uyarıyorum. Türkiye bu kadar hani, ee, dışarıdan göç alırken, bu kadar suç oranı yüksekken siz nasıl tanımadığınız bir insanı evinize davet edebiliyorsunuz? Ya da o kişinin evine gidebiliyorsunuz. Bu çok büyük, yani ciddi bir tehlike. Yani bu adam sizi kesebilir, bu adam size zarar verebilir, bu adam size neler neler yapabilir. Mesela bazı sapıkların tecavüz e, fantezisi var. Siz yani e, o kişiyle yani seks yapmak istersiniz ama o size böyle tecavüz edermiş gibi davranır. Böyle sapıklar var. Yani bunu demek istiyorum arkadaşlar. Yani olabildiğince dikkat edin. Yani bir kişinin evine gidiyorsunuz. Size ne yapacağı belli değil. Bir kişinin evine gittiğinizi zannediyorsunuz. Orada kim bilir kaç kişi var. Yani Ali ile görüşmek için gidiyorsunuz. Belki de orada Veli bekliyor sizi. Bunun gibi bir sürü şey. Bir sürü ihtimal, olasılık var. Ya da siz evinize davet ediyorsunuz. Geliyor belki bir şeylerinizi çalıp gidiyor. Ya da, ya da size zarar veriyor falan filan. Siz de belki bazı şeylerden çekindiğiniz için kimseye söyleyemiyorsunuz. O yüzden ben sizi uyarmış olayım. <coughs> Böyle şeylere dikkat edin. Kesinlikle ve kesinlikle hayat hiç sizin baktığınız gibi toz pembe bir hayat değil. Yani erkeklerin ne kadar vahşileşebileceğini tahmin edemezsiniz. Yani belki sizin şey gözünüzü çok mu korkuttum, çok mu karamsar biriyim ben? Yani ben zannetmiyorum. Size böyle belki bazılarına böyle geleceğim. Bazıları böyle düşünecek yani ama Ben gerçekçi konuşan biriyim ve hani realist birisiyim. Bu yüzden sizlerle bunları paylaşmak istedim. Yani bir kişiyi iyice tanımadan o kişiyle sevişmeyin. Gerekirse sağlık raporlarına falan bakın. Yakın tarihli bir sa- sağlık raporu isteyin. Ya bu ayıp değil. Sağlık meselesi ayıp olabilir mi? Sizin sağlığınızı tehlikeye atıyor. Yani yakın zamanda test yapmış mı? En son ne zaman test yapmış? Diyelim ki beş yıl önce test yapmışsa zaten o adamdan hayır gelmez. Boş verin onu. Demek ki sağlığına hiç önem vermiyor. Yani düzenli test yapmıyorsa. Hiç test yapmayan zaten <laughs> yani yürüyen bomba. Hadi yani kon-, yani kondomla hadi riski azaltabilirsiniz. Tabii yani hiç kimse mesela kondomun yüzde yüz koruma sağladığını, sağlamadığını bilmez. Mesela yüzde yüz koruma sağlamaz kondom. Yani kondomu taktığınızda zannediyorsunuz ki ya yüzde yüz bir şekilde korunduk. Öyle bir şey yok. Öyle bir dünya yok yani. Ama yüksek oranda bir oran veriyor sonuç olarak. Ama dediğim gibi sevişme, benim bu videonun konusu sevişmekti. Sevişmede önlem alamıyorsunuz. Karşınızdaki kişi hani hastalıklıysa size geçiyor maalesef. Öpüşüyorsanız, farklı farklı artık neler yapıyorsanız. Evet, bu videonun da sonuna geldik. Yorumlarınızı merak ediyorum. Yani benimle bana katılıyor musunuz, eleştiriyor musunuz? Yorumlara yazarsanız ben de bir bakayım, okuyayım. Böyle arkadaşlar, bunlar benim hani uzun süredir gözlemlediğim şeyler. Yani parayla satın alınamayacak bilgiler veriyorum size. Yani kıymetini bilin. Hadi görüşürüz, güle güle. Paylaşın bayağı yani. <laughs> Herkes öğrensin bunları.